Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz bu kız bakın göstereyim. Şunu çok Nur 400 bilmem ne bilmem ne bir gidemedim. Bakın ışınlanan kişi çok iyi. Bakın şu vallahi çok iyi. Anlatamam size. <laughs> Tiger istiyor arkadaşlar. Benim Tiger'ım var mı ki abi? Benim Tiger'ım yok abi. Veremem ki ben sana. Oğlum benim Tiger'ım yok. Ben sana nasıl vereyim ki şimdi? Abi. Max sana bu dinozoru verebilirim ki yani. Şunu verebilirim Max. Tam şunu verebilirim Max olarak. Elimde çünkü Tamam. Anlaşıldı komutanım. Hemen hemen hemen. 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 Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dolandırıldık. Tada! Aa! Bu bir soygun. Aa! Bu bir soygundur. Arkadaşlar soygun oldu oğlum. İngilizcem de çok kötü benim.
Bunu yapacağım. Her zaman iyi kalpli olan kazanır. Bahçemdeki tüm meyveleri sömürüp ona vereceğim şimdi. 1000 blocks. Gel buraya. Nur nereye gitti abi? Garden. Nereye gidiyor? Nur. Business adam. Nur gitti arkadaşlar. Biz de ayrılalım. A Dusty Trip Car Quest Level ne oynasak? O bir ancak sen kopmuş bir görevlisini oynayacağız. Arkadaşlar Part 2 yanında gelecek, haberiniz olsun. Bunu oynayacağız. Part 2 demişim arkadaşlar. Bu yakında bir video daha gelecek. Bunu oynayacağız. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bu levele geçmeye çalışacağız. Woo! Bayağı zorlayıcı olacak diye düşünüyorum.
Şuna <laughs> olmadı. Öldük. <laughs> Olmadı. Arkadaşlar 13. Leveldeyiz. Bu biraz zor bir oyun. Ve maymunuz biz kokmuş. Ve tuvaletimizi yapıyoruz buralara. Ve tuvaletimizin üzerinden zıplayarak geçmeye çalışıyoruz. Abicim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Hayır. My brain is... Oyunun mantığını unuttum abi. <laughs> Oyunun mantığını unuttum. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Geçmek amacımız <laughs> bu leveli. Bu arada oyunun sonunda banana varmış. Şurada gördüm. Banana kazanmak için yapıyoruz bunu. Banana, banana, banana. Herkesin sıfır bananası var. Sıfır, sıfır. Bir speedrun. Sıfır, sıfır. Sıfır. Bananası var çok kışın. Bakın. O herkesin sıfır win'i var. Görüyorsunuz tuvaletimiz. <clears throat> Ne? <clears throat> Banana Rain Cool Hat falan mı yapsın? Ya Robux. Robux. Ya her şey Robux'lu.